Evrim gereği insan türü ensest ilişkiden kaynaklı sakat nesillere göre göre bu davranıştan uzaklaşarak günümüzdeki aile düzenini kurmuş. Sorum şu. Doğum kontrol yöntemleri gelişmiş bir çağdayız. Türün sağlıklı devamı bahanesini düşünürsek bir kız çocuğunun babasıyla ensest ilişki yaşamasını Kabala'ya göre rasyonel açıklaması nedir? Arkadaşlar, Kabala ilmi bedenlerinizle ilgilenmiyor. Tamam. Cinsel hayatınızla da ilgilenmiyor. O yüzden Kabala ilminin bu tür şeylere hiçbir yaklaşımı yok. O yüzden eşcinseldi, ondan sonra şöyleydi dünyevi hayatında, cinsel tercihi şöyle, Kabala ilminde yok, öyle bir şey yok. Bunu hepiniz çok net anlamalısınız bu birinci dönemde. Kabala ilmi ben ve Yaradan ve bu dünya vasıtasıyla aramızda inşa edeceğimiz ilişkiyle ilgileniyor. Ne bedensel arzularımla, ne cinsiyetimle, ne cinsel tercihlerimle, ne dünyevi karakterim ya da karaktersizliğimle ilgilenmiyor. Çünkü kişiye atfedecek bir şey yok. İnsan burada kaderini yaşıyor. Hiç kimse hiçbir şeyi bu dünyada yapmıyor. Sadece yaptığını sandığı koşulunda yaşıyor. Yani ben bir şey yapabilirim yanılgısı içerisinde yaşıyor. O kadar. Ama kimse hiçbir şey yapamaz. Doğasının dışına çıkamayan bir kişi ne yapabilir ki? Doğamız fix bir yazılım. Alma arzusu. Kendisi için haz almak istiyor. Giderek artan bir egoizm kontrolü altında. O yüzden konuşacak hiçbir şey yok. Otopilotta yaşıyoruz. Uçak yakında düşecek ayrı mesele. Ama otopilotta gidiyor. Bitti. O yüzden dışarıdaki insan şöyleydi, böyleydi, şunlar oldu, bunlar oldu. Konuşacak hiçbir şey yok. Cinayetler, tecavüzler. Elbette gidip yapın demiyorum. Cinayet, tecavüz, şu bu. Yani. Demek istediğim şey, dünya bir alma arzusunu tatmin etmenin agresifliği içinde. O yüzden nerede tatmin edebileceğini hissediyorsa onu yapıyor. Tüm savaşlar neden çıkıyor? Birisinin yüce olma arzusundan çıkıyor. Ben daha yüceyim. Bunun yüzünden insanlar ölüyor. Niye? Birisi öyle istiyor çünkü. Birisinin arzusu yüzünden herkes ızdırap çekiyor. Her şey de öyle. O yüzden konuşacak bir şey yok. Bu yüzden Kabala ilmi sokaktaki adamla ilgili hiçbir şey söylemiyor.
Konuşmuyor Kabala ilmi sokaktaki adamla. Sadece kalpteki nokta ve Yaradan'la arasındaki ilişkiyi anlatıyor. O yüzden bedenimizle bile ilgilenmiyor. Bedenimize bakış açısı tümüyle bir hayvanın bakış açısı gibi. O kadar. O yüzden eşek gözüyle bakıyor bedenimize. Samanını ver, suyunu içir, yatacağı, yıkanacağı yeri olsun, çenesini kapasın, sağlığına da iyi bak ve ruhunla ilgilen. Çok pragmatik bakış açıları. Dışarıdaki dünya ile ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Eğer burası değişmezse orası daha kötüye gidecek. O yüzden burası değişirse orası iyiye gidecek. Denklem bu şekilde çalışıyor. O yüzden hep birlikte hemfikir olalım. Fiziksellik, dışsallıktı, bu tür şeylerdi, dünyevi arzular vesaire. Kabala ilminin tümü alakası yok. Alanına girmiyor bile. Metehan sormuş.